Peki Galatasaray'ın bu iyi oyunun sebeplerini konuşalım seninle.
Çok fazla değişmeyen kadro. iki üç senedir sabit olan oyuncular. Eren'in Türk Ligi'ni bilip hani Galatasaray'a transfer olması.
Sanki yıllardır oynuyor gibi orada.
Çünkü Türk Ligi biliyor. Galatasaray'ı biliyor. Hani Galatasaray'ın içini çok iyi bilmese bile Galatasaray'ı biliyor, anladın mı? Lemina Galatasaray'ı tanıyor. Torreira iki senedir orada. Barış, Yunus öyle. Osimhen de Galatasaray'ı biliyormuş gibi geldi.
<laughs> Osimhen de bilmiyordu ama sanki biliyor gibi yani.
<laughs> Ya anladın mı ama yeni olan iki tane var belki.
İlk on birlere baktığın zaman onda etkisi var mı? Şimdi Galatasaray'da çok fazla Türk oyuncu oynuyor. Abdülkerim, Barış, Yunus, Eren, Kaan işte beş, Yunus saydım.
Yunus saydı mı?
Ondan sonra dört beş tane oyuncu oynuyor.
E, oynuyor.
Fenerbahçe'nin ilk on birinde Kayseri maçında tek Türk Mert vardı galiba yanılmıyorsam. Bu da o kulüp kültürünü sence olumlu olumsuz etkiler mi?
Galatasaray'ın da on bir tane yabancıyla çıktığı oldu. Futbolcuyken de bunu dediğimde tepki çektiğim için biraz dikkatli konuşmaya çalışıyorum. Onun için biraz düşünüyordum. Abi benim gözümde yerli her zaman önemli. En kötü diyorum bak, en kötü üç tane yerlinin olması lazım ilk on birde. O da en az. Hani dört beş olabiliyorsa süper. Onun yanına en doğru kaliteli ama takıma uyacak yabancıları da monte ettin mi zaten başarı çok çabuk gelebiliyor, anladın mı?